İyi günler arkadaşlar. Bugün size Pamuk Hanım'dan bahsetmek istiyorum. Bu can bir süredir benim besleme yaptığım ikinci bölgede mama yemeye geliyordu. Ama çok seveceğim bir kedicikti. Sürekli kendisini sevdirmeye çalışıyordu. Ayaklarıma dolanıyordu. Fakat ben mama yerken oldukça zorlandığını fark ettim. Biraz zor olsa da bir şekilde alıp veterinere götürdüm. Veterinerde ağzında enfeksiyon olduğu, dişlerinde sorun olduğu ortaya çıktı. Daha sonra bir hafta kadar bir odada karantinaya alarak, hani bulaşıcı olma ihtimalini de düşünerek antibiyotik tedavisi ve ağız spreyli bakımı yaptık. Daha sonra kontrole götürdüğümde ağzındaki enfeksiyonun azaldığı, diş eti şişliklerinin indiği fakat iki tane dişinin çürük olduğu ve sallanmakta olduğu ortaya çıktı. Ve diş taşlarının olduğu. Veterinerimiz o çürük sallanan dişlerinin çekilmesini ve diş taşlarının temizlenmesini tavsiye etti. Hatta uyutmuşken kısırlık ameliyatını da yapalım dedi. Şartları biraz da zorlayarak, biliyorsunuz malum fiyatlar, kabul ettim. Sağ olsun veterinerimiz de bu konuda oldukça yardımcı oldu fiyatlandırma konusunda. Bir gece veterinerde kaldı. Dün akşam üzeri geldik eve. Bugün biraz daha iyi. Birkaç güne kadar kendisini daha çok toparlayacaktır. Umarım bir an önce iyileşir. Pamuk şanslı kediciklerden. Durumu fark edildi. Ama dışarıdaki diğer canlar, umarım onların da böyle bir şansı olur. İnsanların bu konuda çevremizdeki canlara karşı daha duyarlı olmasını bütün kalbimle diliyorum. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler de kalmanızı diliyorum.
Abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çok seviniriz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Pamuk kızım, nasıl oldun anne? Pamuk. Daha iyi olacaksın anne. Birkaç gün daha sabret kuzum benim. Bak bakalım bana. Bak bakalım. Arkadaşlara hadi bir hoşça kal diyelim. He kuzucuğum? Ay, çok tatlısın.